Arkadaşlar merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün size böyle minik, narin bir kızdan bahsedeceğim. Bu telgraf çiçeği biliyorsunuz, mini telgraf. Pink Lady olarak da geçiyor adı. Çok narin bir yapısı var. İtiraf etmek gerekirse bu benim 3. Pink Lady'm arkadaşlar. Çünkü ben 2 defa öldürdüm. Gerçekten narin bir çiçek. Dilinden anlayana kadar defalarca aldım. Sonra vazgeçtim. Dedim yok, yapamıyorum herhalde. Olmuyor yani bu çiçek bende. Hepimizin vardır öyle. Almayacağım dedim ama sonra pembe pembe görünce dayanamadım. Dedim tamam, son bir şans daha veriyorum kendime. Bir kere de alacağım. Eğer bu sefer de olmazsa bir daha almayacağım. Bu sene kışın aldım bunu. 5,5'luk saksıdaydı. Şu an bu 8,5'luk saksı ama şöyle söyleyeyim size, dolu dolu 8,5'luk saksı. Şimdi ortası neden boş onu söyleyeceğim size. Yani tahmin ettiğimden çok daha fazla güzel gelişti. Öyle söyleyeyim. Nasıl konumlandırıyorum? Şimdi narin bir şey olduğu zaman ben bahçeye alıp götürmeye kıyamıyorum arkadaşlar. Ona evde gözümün önünde bakma gereği duyuyorum nedense. Bu cimcimeyi evde baktım. Hatta önce mutfağın camının önüne koydum. Çok böyle perde arkası güneş dediğimiz gibi güneş görmek istiyor. Çünkü normal güneşin direkt üstüne vurmasını istemiyor arkadaşlar. Çok fazla böyle esinti alan yeri de sevmiyor. Diğer sukulentlerin aksine. Onun dışında suyu çok seviyor. Kışın hemen hemen 2-3 günde bir suladım ben onu. Sonra bir baktım gelişti. O zamana kadar hani ellemeye kıyamadım, narin falandı. Biliyorsunuz benim hani makasla aram çok iyi. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Her gün bir şey keserim ben. Tamam dedim artık, hani dallandı, budaklandı. Benim onu artık çoğaltmam lazım, yedeklemem lazım. Siz de muhakkak zaten yedekleyin büyümeye başladığı zaman. Çünkü tekrar kış geldiği zaman böyle gördüğünüz gibi komple kurutabiliyor. Ha, kuruyunca ölüyor mu? Hayır, ölmüyor arkadaşlar. Yani ölmüyormuş. Tabii bazı şeyleri sonradan öğreniyorsunuz. Benimki her aldığımda muhtemelen kışa denk geldi ve böyle kurudu. Kuruyunca da benim gönlüm geçti. Dedim aa, tamam öldü herhalde ve ben attım.
Aslında belki de atmasaydım, bahara kadar hani ona bakmaya devam etseydim belki de ölmemişti. Ama dediğim gibi burada zaten tecrübelerimizi anlatıyoruz size. O yüzden bu benim üçüncü tecrübem. Çok şükür üçüncüde başardım. Hatta kendini büyütmeyi başarmaktan ziyade bir de üretebildim de ayırdım. Şimdi onları da göstereceğim size. Yani ortası neden boş derseniz hem sulamayı şu şekilde yapıyoruz çünkü bunda yapraklarına su değmesini sevmiyor bu cimcime. Öyle söyleyeyim. O yüzden ben de riske etmemek adına ortadakilerin hepsini aldım. Zaten üretecektim. Dedim kenarlardan aşağı sarksın. Aslında çirkin bir görüntü oldu böyle baktığımız zaman ama kenarlardan aşağı sarksın. Şöyle. Ortası boş olsun ki ben rahat rahat sulayabileyim dedim. Ortadakileri de arkadaşlar aldım. Şimdi ikisinin arasındaki renk farkını da görüyor musunuz? Şimdi bu güneş alıyor. Bu köklenme aşamasında olduğu için çok fazla güneşe koyamadım onu. O yüzden rengi güneş almadığı zaman bu hale dönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama direkt güneşte istemiyor. Perde arkası güneş dediğimiz filtrelenmiş güneş ışığı istiyor bu arkadaş. Ben her zamanki gibi vermikülitte köklendirdim arkadaşlar. Çünkü vermikülit benim için muhteşem bir köklendirme aracı. Gördüğünüz gibi. Yani kökleri burada. İnanılmaz kök yapıyor vermikülit. Ben ne olursa olsun vermikülitte köklendirmeyi deniyorum. Vermikülitte köklendirme ile alakalı bir videom var. Onu seyredebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir köklendirici. Ben vermikülit mucizesi diye bir şey var diyorum hep. Gerçekten var. Bana da bunu bir arkadaş söylemişti. Teşekkür ediyorum kendisine. Vermikülitle uzun zamandır tanışıyorum. Tohum çimlendirmede çok etkili olduğunu biliyorum. Çiçeklerin kök yapısının artmasında etkili olduğunu biliyordum ama köklendirmede bu kadar etkili olabileceğini düşünmemiştim. Bu arada nasıl yaptım onu da göstereyim arkadaşlar size. Ben şimdi bir makas getirdim ama bakayım nereye kesebilirim. Makasla kesmeyeyim, elimle alayım. Zaten geldi bile zaten elime. Arkadaşlar burada kökü yok şu anda. Bunu buraya koyup Şu şekilde bekliyoruz. Başka hiçbir şey yok. Zaten vermiküliti sürekli nemli tuttuğumuz için o onun nemiyle bir de çok çabuk kökleniyor. Yani dikkat etmeniz gereken şey şu arkadaşlar. Bu arada sukulent toprağında ekili. Drenajı yüksek olması gerekiyor toprağının. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşak bir toprakta. Dikkat etmeniz gereken şey, suyuna dikkat edin. Suyu seviyor. Direkt güneşin altına koymayın. Çok esintili bir yere koymayın. Diğer sukulentler mesela güneş ve esinti sever, açık hava sever. Ama bu biraz narin olduğu için bunlara dikkat edin. Bir de yapraklarına su gelmesini sevmiyor. Şimdi göstereyim tekrar size. Şu yapraklarına su gelebileceği yerlerde görüyorsunuz kurumalar oluyor. O yüzden tüm telgraflar gibi, aslında tüm telgraflar gibi demeyelim. Diğerleri, bir de bunun hani büyük olanı var. O da yaprağına su gelmesini sevmiyor. Herhalde pembe türlerin alışkanlığı bu şekilde. Huyu bu şekilde, öyle söyleyelim. Bu arkadaşlar üzerine su gelmesini sevmiyor. Ben o yüzden ortasını boşalttım. Oradan rahat rahat suluyorum. Şu an onu büyümüş gördükçe kesmemek için tabii kendimi zor tutuyorum. Ne yazık ki çok seviyorum üretmeyi. O yüzden elimden makas hiçbir zaman düşmüyor. Makas bulamazsam direkt hop deyip böyle kopartıyorum. Yani sürekli gün içinde eğer yaklaşık 3 saat başlarındaysam 1 saatini böyle koparmakla falan geçiriyorum yani. Siz de üretin arkadaşlar. Her şeyden bol bol üretin, bol bol yapın. Ha, tabii yeriniz varsa, yer darlığı çeken arkadaşlar hep bana kızıyorlar. Tabii yeriniz var yapıyorsunuz diye. Artık ben de bahçeye sığamayacak duruma geldim arkadaşlar. Bu arada bahçe bahçe diyorum. Seyretmeyen arkadaşlar varsa bahçemin komple videosu da var. Onu da seyredebilirsiniz. Söylemek istediklerim bu kadar. Yine aklınıza takılan bir şey olursa bununla alakalı bana sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.